Empati yapmak, birbirini anlamaya çalışmak. Bunlar futbol dünyasında çok sık gördüğümüz davranışlar olmasa da ben bugün bir denemek istiyorum. Onu aklamak ya da karalamak değil amacım. Sadece kendimi onun yerine koymak istiyorum. Zira bir gecede milyonların sevgisini nefretiyle takas edebilmek öyle herkesin cesaret edebileceği bir şey değil. Cesaret buradaki kilit kelime aslında. Kerem'i futbolcu olarak ilk izlediğimde söylediğim laf, attığım tweet buydu. Erzincan 24 gibi mütevazi bir takımdan Galatasaray gibi bir deve gelen genç bir oyuncu olarak biraz çekingen olmanız kimseyi şaşırtmayacaktır. Oysa Kerem sahaya çıktığı ilk günden beri kaleye vurmak, dikine pas denemek ya da çalım atmak olsun, riskli aksiyonlar alma konusunda sarsılmaz bir özgüvene sahipti. Belli ki onu bu seviyeye getiren şey hata yapmaktan korkmayan karakteriydi. Bugünün aklıyla geriye dönüp bakıldığında Kerem'in Galatasaray'a ihanet ettiği söylenebilir. Ama dedik ya bugün empati yapacağız diye. Yine bugünün aklıyla havalimanındaki beyanatları ve Fenerbahçe'nin son şampiyonluğunda kamyonun arkasında turlamaya gittiği fotoğraftan yola çıkarak Kerem'in çocukken bir Fenerbahçe taraftarı olduğu da söylenebilir. Ancak o günün aklıyla yani 2020'de Erzincan'dan çıkıp Galatasaray'a adım attığında aslında içinde yanan Fenerbahçe ateşinden hiç kimse haberdar değildi. O ateşi öyle derinlere gömmüştü ki 4 sene boyunca golleriyle, asistleriyle kazanılan kupalarla kelimenin tam manasıyla bir Galatasaraylı gibi yaşadı. Taraftarın gözünde kimi zaman kahraman, kimi zaman tartışmalı bir figür olsa da Galatasaray'a hizmet ettiği sürece tek bir şeyden şüphe yoktu. Kerem terinin son damlasına kadar bu camianın çıkarlarına hizmet etmişti. Üstelik ayrılırken de para kazandırarak gitti. Tekrar edeceğim, Galatasaraylıların kendilerini kandırılmış hissetmeleri çok normal. Ancak insanın içinde farklı bir ateş yanarken onu kimsenin anlayamayacağı kadar derine bastırmak, kalbinde çocukluk aşkı Fenerbahçe'yken hayatını Galatasaray'a adamak, Galatasaraylı gibi yaşamak ve belki de sırf ekmek yediği yere saygısından ötürü arzularını gizlemek. Kendimizi bir anlığına Kerem yerine koyduğumuzda tüm bunların çok kolay şeyler olmadığını söyleyebiliriz. Üstelik Kerem Galatasaray'da oynarken Galatasaray'ın değerlerini, Galatasaray'ın çıkarlarını da sonuna kadar savunmuş bir isim. İşte hayat bazen böyle manevi çelişkilerle dolu. Erzincan'dan ayrılırken de, Başakşehir'de kadro dışı kaldığında da, bugün çocukluk aşkına imza atarken de. Kim bilir belki de onun en büyük kabahati işte en başta söylediğim üzere bu kadar cesur olmasıdır. Zira dayının o meşhur şiirde söylediği gibi herkes öldürür sevdiğini. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kerem hep kılıcı seçmiş bir karakter. Bu kez öyle kelime oyunu yapıp lafı doğal bir şekilde Philips OneBlade'e getiremeyeceğim. Çünkü Kerem'in transferi her iki taraf için de hassas bir konu. Ama hazır hassaslıktan bahsetmişken OneBlade kaygan kaplaması sayesinde kesiksiz, tahrişsiz, konforlu bir tıraş deneyimi sunuyor. Yine yaptım.